Merhaba, Uyanık Kal'a hoş geldiniz. Bir uyku problemim var. Gerçekleri rüyalardan ayırt edemiyorum. Merhaba, Uyanık Kal'a hoş geldiniz. Uyanık Kal'a hoş geldiniz. Aklımı yitirmek üzereyim. Gerçekten nadide bir parçasın. Hiçbir işe yaramazsın. T T O Steven. <laughs> Ayırt edemiyorum. Gerçek mi rüya mı? Ha, teşekkürler. Az önce kontak lenslerimi düşürdüm. Umarım bulursun. Teşekkür ederim. Buyurun.
Aman tanrım, yaşıyorsun. Mark, senin neyin var?
Neden bana Mark dedin ki? Çok zor olmalı. Kafandaki o sesler. Sus, kes. İçinde bir kaos var. Hı? Aa! O kaosu sahiplen.